Dostlar dostlar hanemize iki tane daha hesap eklendi. Biliyorsunuz ki dün yüz bin U C ödüllü iki vs iki videosu çekmiştik ve yüz bin U C'yi kazanmıştık karşı taraftan. Bugün başıma şöyle bir olay geldi. Ben bu yüz bin U C'yi istedim tabii ki haklı olarak, sonuçta kazanmışız. Verin ulan hakkımızı dedim. Fakat kız bana dedi ki ben sana U C yerine hesap versem olur mu? Ben de dedim ki nasıl bir hesap vereceksin? Şimdi vereceğin hesapların yüz bin U C'ye eşdeğer bir şey olması lazım ki alayım. Doğru mu? Doğru. Bana şimdi iki tane hesap verdi. Bu hesaplara tek tek girip hesaplara bir bakacağız. Eğer yüz bin U C değerindeyse okey, değilse çökeceğiz. Diyeceğiz U C'mizi verin. Biz hesapları istemiyoruz. U C'mizi verin. Bakalım başımıza neler gelecek. Sizlerle de bu anı paylaşmak istedim. Videoya geçmeden önce gerçekten hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like'larınız, abonelikleriniz, yorumlarınız hepsi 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 çok güzel. Hiçbir itirazım yok. Her videoya böyle like atsanız yeter. Fazlasında gözümüz yok. Yani üç bin beş bin like geliyor. Ben demiyorum ki on bin like. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar atın. Adamsınız. Seviyorum sizi. İlk hesabımıza girip gelelim. Vallahi bir şey diyeyim mi? İlk hesaba girdim. Buz diyarı. altı seviye Firavun Miravun bizi karşıladı arkadaşlar. Bir selam aleyküm. İsme de bakarsanız C L Snow V iki. Yani dünkü hesabım V iki. İkinci hesabıymış. Yan hesabıymış. Verdiği hesap bu. Firavun çantası, buz diyarı, Firavun, dikenli kask, yoldaş, arkada araba falan filan. Güzel bir hesaba benziyor. Şimdi bu hesap yüz bin U C değerinde mi? Bir de ikinci hesabımız var. Ona da gireceğiz birazdan. Unutturmayın ha. Şimdi yavaştan bunun envanterine bir bakmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi dün V S attığımız çocuk da açık. Furkan da açık burada. Dün V S attığımız çocuk. Furkan yine birileriyle V S atıyor. Muhtemelen biraz daha U C kaybediyordur arkadaşlar. <laughs> Şimdi bu hesabımızın lobisine bir bakayım. Bu hesabımızın lobisi Hayalet Mor Pagani var. Burada A M R Buz Diyarı A V M var. Bir şey diyeyim mi? seksen bir seviye. Koleksiyonu açık değil. Kaç koleksiyon bu hesap? altmış dokuz koleksiyon. Güzel güzel gidiyor şu an. Firavun falan filan. altı seviye Firavun var bu hesapta bu arada. Yani gördük. Ben ona çok şaşırmadım ama muhtemelen güzel bir şeydir. Abi sıkıntı yok. altmış dokuz seviye bir koleksiyonumuz var. Yeni hesabımızda. Yeni hesabımızda. Geldim buraya tıkladığımda destansı gösterişte yüz elli beş destansı. Bir şey diyeyim mi? Okey ha. Gayet geçerli yüz elli beş destansı lan. Zaten bu destansıların her birini bin U C'den saysan yüz elli beş bin. Oğlum biz iyi gazıkladık lan bunları. Bence biz hesapları alıp kaçalım anasını satayım. Moda ikonuna da üç tane de nihayesi varmış bu hesabın. Güzel güzel, kötü değil. Gayet geçerli. Şimdi bu hesabın en önemli bir şeylerinden, merak ettiklerimden X suite'ler var. Oy, sadece bir tane X suite eksik. O da Karanlık Efendi X suite eksik. altı seviye firavunumuz var. Az önce göstermiştik. Bunu biz yedi seviye yaparız. Yaparız, sıkıntı yok. yedi seviye yaparız bunu. Bir seviye Kuzgun, bir seviye Poseidon, bir seviye Çığ X, bir seviye Silvanus, iki seviye Kadın Firavun var burada. Bir seviye Gizemli Soytarı Zırh X, Hiçliğin Cazibesi, iki seviye Fiore, bir seviye Koralev, iki seviye Galatria ve iki seviyede Anukra var. Yani bunların her birini tek tek iki seviye yapacağına bir tane X suite'e yoğunlaşsaydın onu üç veya dört yapardın. Hesabın sahibisi. Ya gözünü sevdiğimini. Düşünün biraz. Düşünün biraz. Mantıklı oynayın şu oyunu. Allah estağfurullah, sinirlendim durduk yere ya. Bize hesap veriyorsun. beş tane iki seviye var. O beş tane iki seviyeye basacağına bir tane bir seviyeye bas.
dört seviye beş seviye yap. Gerildim. Hesap beklediğimden daha güzel çıktı bu arada. Ciddi söylüyorum yani yüz elli beş destansılı bir hesap yüz bin U C eder mi? Yok etmez. Şimdi yüz bin U C'yi toplasan altmış bin T L para yapıyor. altmış bin T L'ye böyle bir hesap. Yok abi. Bize ikinci üçüncü hesabı da vermesi lazım derken X suite'ler bizi karşıladı envanterde. Bir tane mavi mumyamız var. Ruhiyen seti. X suite'ler, X suite'ler. Şöyle bir vampir seti var. Seri katil seti. Kusursuz tetikçi. Bunlar zaten Mighty'ye geldi. Sıkıntı yok. Denizlerin efendisi. Maskaranın olması güzel. Maskara var. Peki nadir bir şey var mıdır acaba bu hesapta? Kız kendi oynadığı hesabı değil, yedek hesabını verdi bize. Acaba o hesabın içinde neler vardı? Orası da ayrı bir makara da. Full Royal Pass destansılarıyla dolu bazı kısımlar. Honor destansıları var. Godzilla ödül yolu destansıları var. Şöyle Cycle seti var. Sezon destansısı. Bu karakterleri de almış aslında. Bu da mı ödül yolundan ya? Levi karakter seti. Attack on Titan'daki etkinlik setleri de alınmış. Yine bir Godzilla var burada. Güzel. Peki nadir bir şey var mı bu hesapta? Şöyle uyumayan şehir seti var. Giyilebilir. Güzel bir set bu arada. on numara beş yıldız. P D P setleri var. P D P destansısı görmedim mi ben bu hesapta? P D P, P D P. Oğlum hesapta P D P destansısı yok lan. P D P'nin moru var ama P D P destansısı yok hesapta. Garip. Çok garip. Yani P D P'nin mor üyeleri alınmış ama hiçbir P D P destansı set göremedim ben bu arada. Yine gördüğünüz gibi P D P setleri var. Attack on Titan'daki bu karakter seti gelmiş. Ödül yolundan gelen. Yine bir P D P. Sürümcü kıyafeti var. Allah belanı vermesin, oyun siyah oldu. Nadir bir şey yok gibi ya. Oğlum keşke nadir bir şeyler olaydı ya. Ne bileyim yaramaz maskot. Ta eyvallah o olmaz da. Gene de birazcık nadir bir şey bekliyordum bu arada. Birazdan bir listeyi listeyi de temizleyek değil mi? <laughs> Değişik destansılarla dolu nadirin olmadığı bir şey. Envanter. Ama belki şu üst kısımlarda falan filan bizi etkileyecek bir şeyler vardır. Sıra sıra gideceğiz. üç tane destansı kaskı var. Birisi zaten dikenli kask. Diğeri şöyle Koralev başlığı diye. Bir de Galadriel kaskı var. Allah belanı vermesin ya. Niye siyah ekran oldu ya bu? Bunun dışında da bir S T kaskı var. Ne bileyim. Buz, buz kask yok mu? Buz, buz kask yok. Godzilla kaskını gördüm. Buz kaskını neden göremedim ben? Buz kask yok şu an görünürde. Aynen buz kaskı almamış. Değişik. Nihai olarak sadece bir tane kafalık var kafalık kısmında. Tamam mı? Onun dışında az önce gördüğümüz destansı setlerin kafalıkları falan filan var. Değişik değişik kafalıklar var ama keşke bu hesapta nadir bir şeyler olsaydı. Gerçekten nadir bir şeyler olmasını bekliyordum ya. Kesin diğer hesap daha doluydu, o bize bu hesabı verdi. Size bir şey diyeyim mi? Ben diyeyim ki ben bu hesabı kabul etmiyorum, o hesabı ver. Ama düşük destansı çıkarsa mal gibi kalırız ortada. Bak ben size söyleyeyim. O birazcık sıkıntı. Yok arkadaşlar, ekstra nadir bir şey yok ya. Hızlı hızlı geçiyorum buraları. Bir de ikinci hesabımız var. Belki ikinci hesabımızda güzel bir şey çıkar. yüz bin U C diyecek bir şey çıkması lazım ya. Gözlük kısmında bir tane destansı gözlüğümüz var. Diğerleri de sezon gözlükleri, Royal Pass gözlükleri vesaire vesaire. Ekstra bir şey yok yani burada görebileceğimiz. Maskeler. sekiz tane destansı var bu hesabın arkadaşlar. İşgalci maskesi, maskara maskesi, Royal Pass destansıları vesaire vesaire. Yine Royal Pass, ya hesabın aslında çoğu destansısı Royal Pass. Biz bu hesabı kabul etmeli miyiz, etmemeli miyiz? Yorumlara yazın ya. Bu dakikayı işaretleyin. yüz bin U C'nin peşine mi düşelim yoksa biz bu hesabı alıp köşemize çekilelim mi arkadaşlar? Onu bir yorumlara yazın ya. Vallahi billahi. Sürümcü maskemiz var. Bunun yanı sıra başka da bir şey yok. Nanay. Çöp.
<laughs> Kızın hesabına da çöp dedik ya. Arkadaşlar üst kısımlardan ümitliyim. Buralarda belki T D M kıyafetleri falan filan vardır diye düşünüyorum. Trench coatlar var. Burada işte palto mor var. Bu okey gibi ya. Bak bu T D M için okey gibi bir kıyafet. Bombacı ceketi, bu nadir değil. Komutan yok mu komutan? Abi hesapta komutan da yok. Ben istemiyorum bu hesabı. Benim yüz bin U C'mi verin ya. Hesapta komutan da yok ki ya. Bir firavunumuz var, buz diyarımız var da. Allah Allah. Kom- Oğlum ben mi görmedim komutan? Yok. Komutan yok. Galiba dolandırıldım. Büyük ihtimal dolandırıldım. Hepiniz yorumlarda beni tebrik edin. Büyük ihtimal dolandırıldım. Çanta kısmında beş tane destansı çanta, firavun falan filan güzel. Bu çantaların olması da güzel gayet. İşgalci çantası olur. Ne bileyim güzel bir T D M çantası koysana be. Ver büyülü orman falan filan. Fena dolandırıldım. Ya bunu söyle, bu lafı söylemek istemiyorum. YouTube muhtemelen beni bu lafı söylediğim için önermeyecek. Ama ben oraları bipleyeceğim ama ama gerçekten öyle oldu. Büyülü bal kabağı yok. Bir firavun çantası. Tamam, firavun çantası da idare eder. Tamam, şimdi bokunu çıkartmayayım ben de. Altlıklarda mavi bir tane mini şort mavi var. Ne bileyim bu neydi? Birinci sezon taktik pantolonu. Eyvallah. T D M pantolonları falan filan var. Tövbe tövbe ya. Tamam, buradan kurtardı. Bir tane nihai ayakkabımız var. Ben bu ayakkabıyı çok seviyorum. Bir tane nihai ayakkabımız var arkadaşlar. Onun dışında güzel güzel ayakkabılar var. Ya bir ayakkabıları güzel. <laughs> Bir ayakkabısı güzel. Firavunu güzel. Buz diyarı güzel. Silah yükseltilebilir silahlara bakmamız lazım bu arada. Tam net karar veremiyorum şu an. Eldivenlerde de ne buz diyarı eldiveni ne de toprak eldiveni var. Toprak mıydı o eldiven bilmiyorum ama buz diyarı da yok. Toprak eldiveni de yok. Evet. Ümitli olduğum bir konu silah tarafı. Silah kısmında da bu kadar beklentim düşükse ben diyeceğim ki kardeşim benim U C'mi verin. Ben ellemem, ben karışmam, benim U C'mi verin. kırk bir tane yükseltilebilir silah var. Bu hesap ve diğer hesap ikisinin toplamı yüz K U C etmiyorsa gereken çirkefliği yaparım. Derim ki ben U C'mi istiyorum kardeşim, bana U C'mi verin. Değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar? Bence gayet haklıyım. Şimdi çok güzel. Buz diyarımız fullenmiş. Yağma sandığına kadar getirilmiş. Bir tane maskaramız var. Bu bir seviye olarak takılıyor. Thompson bir seviye. Ölüm duyurulu M yedi. Güzel güzel, işimize yarar. Bizon ölüm duyurulu. Uzi ölüm duyurulu. M iki ah lan, M iki de ölüm duyurulu olsaydı be. Boş ver, Q B S'i kullanmıyoruz. M yirmi dört ambar V S'leri ölüm duyurulu. Güzel. Grozomuz ölüm duyurusu çok iyi. Scarlet'in ölüm duyurusu olması gerekiyordu işte Hacı dayı. Scarlet ölüm duyurusu olmalıydı. Yüksek ses yani maskara Scarlet. Ama S K S de yok. A U K da yok ölüm duyurusu. Ölüm duyurulu pala. He ne, ne kadar da çok işime yarar. Ben de zaten palasla palayla çıkıyorum adamlara. U M P ölüm duyurusu. A C otuz iki bir seviye. Groza bir seviye. Arbalet bir, Tava bir, D B S bir. Tamam. Güzel. on numara. Buz diyarı U M P vurma efekti. Yeterli. Gayet geçerli. A C otuz iki var bir tane daha. Bu da bir seviye. A V M'miz ölüm duyurulu. Güzel. on numara. Ölüm duyurulu bir tane daha tavamız var. Ölüm duyurulu A M R'miz var. Thompson. Güzel. M G'miz ah lan.
Neyse, M G ölüm duyurusuna bir tane kalmış. üç seviye. Bir seviyede atlatırsak ölüm duyurusu olacak. Güzel. Uzi'miz var. Ruhani muhafız bir seviye. üç seviye bir tane hançer. Ay, Scarly varmış zaten. Vurma efekti Scarly varmış. Maskara Scarly'yi boş verin arkadaşlar. Maskara Scarly'nin Allah belasını vermesin. Burada direkt buz diyarı Scarly var. on numara. M on altı ölüm duyurulu. A M R'miz vardı zaten. Bu Anukra'nın yanında gelen U M P bir seviye. Sıkıntı yok. Ölüm duyurulu M K kırk yedi. P doksan ölüm duyurulu vurma efektine bir kalmış. Güzel. üç seviye bir tane savaş baltası. Yeni gelen Royal Pass'ten alınan N S iki binde bir seviye olarak duruyor. Şimdi silah kısmı açıkçası benim hoşuma gitti arkadaşlar. Bu hesabı ben belli başlı bir U C'den sayacağım. Ben size onu söyleyeyim. Birazdan gireceğimiz ikinci hesap bakalım ne olacak? O nasıl bir hesap olacak? O da önemli. Şimdi bu hesabın araba kısmına da bakmamız lazım. Hesabın her şeyini inceliyoruz sonuçta. U A Z'larda bir tane kalkan Uaz var sadece. Tamam mı? Pick-up'larda gece korkusu pick-up yok maalesef. Cybertruck, Cybertruck bir şey de yok. Sedanlarda bir tane destansı hayalet mor araba var. Ondan sonra bu Attack on Titan çarktan çıkan arabadan Toros'tan alınmış. Güzel ama yükseltilebilir Toros yok. Gerçi bu yeter bize. Hayalet mor araba yeter. Gayet geçerli. Mirado'da bir şey yok. Bir tane de Pagani var destansı. Bu da Cooper'larda iki kişilik arabada da bir tane gördüğünüz gibi Pagani destansı arabamız var. Motosikletler falan ne durumda? Buralarda normal. Normal. Buggy'lerde yükseltilebilir bir buggy'miz var. Gayet geçerli. Güzel. Tekne okey. Diğer okey. Buralarda da çok öyle bir şey yok. Atmat bir şeyler var. Güzel. Hesap kötü değil. Emojileri memojileri de okey. Gayet geçerli arkadaşlar. Tamam mı? Planöre bakacağım. Planörler. yedi tane planör var bu hesapta. yedi planörün olması da güzel bu arada. Destansı planörler. Bunlar da aklımızın bir köşesinde dursun. Bir tane helikopter var hesapta. Güzel. Gayet güzel. Başka da sanırsam burada bir şey yok. Burada bir tane daha materyal alabiliyoruz. Tamam, okey. Bu hesabımız böyleydi ya arkadaşlar. Genel olarak hesabı on üzerinden kaç verirsiniz? Bu fikrinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım on üzerinden kaç vereceksiniz bu hesaba. Şimdi ben diğer hesaba da aynı şekilde giriş yapacağım. Bakalım iki hesabın toplamı yüz bin U C değerinde edecek mi? Eğer etmeyecek olursa baba kaçar yüz bin U C mi verin der. Sıkıntı yok. Siz like arasına girin. Ben de hesaba girip geliyorum. Arkadaşlar ikinci hesaba da girdim. Burada da mumyası var, maskarası var. Arkada bu Dodge muydu? Dodge arabası falan filan var. Bak ben yavaştan ikna oluyor gibiyim. Bilmiyorum nasıl yapacağız da. İkinci hesap beni böyle bir cezbetti gibi. Bu hesapta da şöyle güzel böyle X suite'ler, M X suite'ler bir şeyler olursa tadından yenmez abi. Öncelikle lobisine tıkladığımda lobisinde kışlı kuğa. Bunda da altı seviye firavun var oğlum. Kalkan var, kışlı kuaz var, bir de Dodge var. Güzel. Maskarası var, gurusu var, bir de Shinobi, Gunobi, Monobi o M dördünden var. Destansı gösteriş ünvanı var. Bir şey değil mi? Gayet güzel. altmış sekiz koleksiyon bu da. Az önceki altmış dokuzdu, bu da altmış sekiz koleksiyon. Demek ki onunla birebir yakın. Peki nadir madir var mıdır acaba bu hesapta? Toplamda altmış sekiz koleksiyonu var. Peki kaç destansı var bu hesabın? O yüz elli beş ise bu da yüz otuz, yüz kırklarda falan filan bir şeydir diye düşünüyorum ama yüz yirmi dokuz destansı var arkadaşlar. yüz yirmi dokuz destansı ile altmış sekiz koleksiyon seviyesi. Muhtemelen silahları bir tık yüksek veya de çok ekstra destansıları mestansıları falan vardır. Yükseltilmiş falan filan vardır diye düşünüyorum. Bakalım şimdi bu hesabın zırh X'ine bir gi- Keşke girmeseydim. altı seviye firavunumuz var sonuçta. Sıkıntısız, sorunsuz. bir seviye Çığ X, bir seviye Silvanus, iki seviye Gizemli Soytarı ve bir seviye bir tane Fiore Zırh X'imiz var. Diğerleri alınmamış hesaba. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane Zırh X var. Diğerlerinin hiçbiri alınmamış. Firavun'un altı seviye olması gayet yeterli. Bence bir hesap için. Güzel. Envanter kısmına tıkladığımda bir tane nihai gördüm burada. Mumyamız var, X suite'lerimiz var, destansı, kara köpek balığı dalgıç kıyafeti, yine Mythic'ten alınan destansılar falan filan var. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Royal Pass destansıları var. Bu hesapta bari birkaç tane P D P destansı olsun ya. Ben seviyorum oğlum P D P destansılarını. Royal Pass destansıları, sezon destansıları falan filan. Spy Family var, bir de sezon destansı. Yani yani diğer hesap sanki bir tık daha doluydu. Bu hesapta da uyumayan şehir seti var bu arada. Bu da aklımızda bulunsun. Bunun dışında yine Royal Pass'ten alınan mor üyeler var. Abi hiç des hiç nadir bir şey yok mu ya? Aa, P D P. Lan gene siyah ekran oldu. Allah belasını vermesin. Beddua ettim bu hesabı verirken bana ya. P D P destansıları aynı şekilde var. Messi seti var. Her zaman söylüyorum. Messi'yi görünce şu oyuna Ronaldo'yu da getirin artık. P U B G Mobile Allah'ını seversen kurban olayım ya. Getir abi, Ronaldo'yu da getir ya. Ronaldo'nun ne eksiği var? Ben Ronaldo'cuyum ya. Sezonlardan alınan setler var. P D P setler var. Bu hesapta sürümcü seti de yok galiba. Allah belanı vermesin necesine ya. Biz bir tık sıkıntıya girmiş olabiliriz arkadaşlar. Bence biz yüz bin U C'yi isteyelim. Ha, Butcher'ın kıyafeti falan filan var. P D P. Aa bak bu güzel. Bak bu güzel. Uzay dostu seti. Şu an siyah görüyorsunuz ama mavi mavi bu güzel. Allah belanı vermesin. Niye böyle oldu ya? Başka da şu an için bir şey yok. Karakterler falan filan açılmış. Ekstra bir şey göremiyorum arkadaşlar. Yine dikenli kaskımız var. Muhteşem süvari başlığı ve Nebula yolu kaskı var. Dikenli başlığımız dursun. İki seviyede Allah bela. Ha bak bu hesapta buz diyarı başlığı da var. Okey, gayet güzel. Godzilla kaskı da var. Tamam bak bu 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 hesap okey gibi. Diğerine göre kask kısmında en azından. Bir buz diyarı başlığı benim için her şeyi <laughs> değiştirdi şu an. Kafalık kısmında az önce gördüğümüz nihai setin, bu setin kafalığı var bir tane nihai. Ve gördüğümüz destans setlerinde destansı kafalıkları var arkadaşlar. Çok öyle yine Royal Pass'ten alınan, genellikle sezonlardan alınan destansılar. Şurada bir R iki M iki bir şey atsana be oğlum be hesap. Bir R iki M iki bir şeyler atsan vallahi çok mutlu olacağım bu arada. Ama galiba sen bana o güzelliği yapmayacaksın hesap. Ben yüz bin U C'yi mi alsam, bunu mu alsam, yani hesapları mı alsam? Hesapları alsam ne yapacağım ki? Ben yüz bin U C'yi mi alsam acaba ya? Ben sırf bu videoyu çekebilmek için bu dedim ki hesapları ver. Ama şu an hesaplar hiç yüz bin U C mi bu hesaplar mı diye kendime sorunca bir tık böyle gözlerim kamaşıyor. Gözlüklerde hiçbir şey yok. Bomboş. Bomboş. Maskelerde beş tane destansı maskesi var. Nadir maske yoktur muhtemelen. Ama sürümcü maskesi falan filan varsa o kurtarır biz diyeceğim. Sürümcü maskesi de yok.
Ha kafayı yiyeceğim.
Üst kısımlarda bari tamam, palto mor. Eyvallah. Eyvallah palto mor. Yine T D M üstleri falan filan var ya. Kovboy gömleği mi? Bu nadir değil miydi lan? Dostlar bu nadir olabilir. Bu nadir olabilir. Kovboy gömleği yanlış hatırlamıyorsam nadirdi. Projot Mrojot var. Bu Projot olarak geçiyor. Aa bak dur ha. Bak bu hesabın kısımları dolu gibi. Boş amına, ne dolusu ya.
Messi seti var yine. Messi'nin üstü var. Bir şeycikler bir şeycikler var. Çanta kısmına tıkladığımda dört tane destansı çantamız var arkadaşlar. Güzel, kötü değil. Kuzgun çantası var. Bak bu hesapta da mesela Firavun çantası eksik. Firavun'u altı seviye yapıp da Firavun çantası geri döndüğünde Firavun'u almayan bir hesabın sahibisi bence delidir. Royal Pass çantaları var. Okey okey, sıkıntı yok. Abi şu işgalciyi niye almadınız siz? Ciddi soruyorum. İşgalciyi Mythic Force'dan niye almadınız? İşgalci çok güzel bir çanta. Yani kullanmasanız da burada durmaya layık bir çanta olduğunu düşünüyorum ben bu arada. Alt kısımlarda iki tane Murray'imiz var. Yine bun... Aa, oğlum bu hesapta da komutan yok ya. Bu hesapta da komutan yok arkadaşlar. Ne yapacağız biz? Şaşırtıcı bir şekilde bu hesap beni şaşırtmaya devam ediyor. Ayakkabı kısmında da yok. Nihai ayakkabı yok. Vay lalemine, biz ölmüş yük, biz ağlayanımız yok bizim yav. Eldiven yok. Tamam tamam, ben hala birazcık bekleme taraftarıyım. Kediye bak, kedi simsiyah oldu. Kömüre döndü kedi. Yükseltilebilir silah kısmında az önceki hesapta kırk bir tane vardı. Bu hesapta otuz dokuz tane yükseltilebilir silah var. Buz diyarı yok. En önemlisi hesapta buz diyarı yok ama maskara almış, yedi seviyeye kadar getirilmiş. Şimdi maskaraya da vurma efekti geldiği için çok bir şey demek istemiyorum. Ama buz diyarı babadır. Buz diyarı babadır. Vektör ölüm duyurulu. Thompson bir seviye. A K ölüm duyurulu. Güzel, tavamızda ölüm duyurusu var. Groza'mızda ölüm duyurusu var. Buralar boş. Uzi'miz ölüm duyurulu. M ikimiz ölüm duyurulu. Oğlum sen M yirmi dört yine ölüm duyurulu. Groza ölüm duyurulu. Scarly ölüm duyurulu. Ölüm duyurulu U M P, ölüm duyurulu D P. Bak bu hesap okey. Bu hesap okey gibi yani. Silah kısmında diğer hesaptan bir tık daha okey gibi açıkçası. Ama A V M'si yok. M G'si ölüm duyurulu. Gümüş kuru ölüm duyurulu. U M P iki seviye. D B S ölüm duyurulu. Vurma efekti diyeceğim yok. Buz diyarı U M P'yi üç seviyede bırakmış bu hesap. Niye? Shinobi Gonobi var. Ölüm duyurulu bu da. üç dört tane M dördü ölüm duyurusuna kadar getirmiş. Bir Thompson daha ölüm duyurulu. Bıçaklarımız var. Bu bıçak olarak geçiyor. Pala neyse. Hançer var. M on altı var. Ölüm duyurulu. M K kırk yedi var. Bir seviyede bırakılmış. Şimdi önemli olan şu. Bu hesapta olan M dörtlerin hepsi ölüm duyurulu. Maskara yağma sandığına kadar getirilmiş. Diğerleri de sanki ana kullandığımız silahlar Uzi'dir, U M P'dir, A V M'dir, M yirmi dörttür, Groza'dır, Scarlet'dir. Bunlar da ölüm duyurusuna kadar getirilmiş. Bence gayet güzel, geçerli şu an. Şu ana kadar okey değil ya. Ne yok değil ya. Abi çok ben çok kararsız kaldım arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın. Vallahi yazın. İki hesabı mı almalıyız yoksa yüz bin U C'yi mi almalıyız? Yorumlara yazın. Araba kısmına geleceğiz. Arabalarda bir tane Dodge arabası var. Bir tane yükseltilebilir arabası var Uaz'larda. Bir de kışlık Uaz var. Okey. Üstü açıklar gördüğünüz gibi. Pick-up'larda bir şey yok. Sedanlarda bir şey yok. Cooper'da bir şey yok. Mirado'da bir şey yok. Gerçekten gözümün önü kapkaranlık şu an. Yani oyunun şu halinden bahsetmiyorum. Kapkaranlık bir gözümün önü var. Motosiklet yükseltilebilir bir şey yok motosikletlerde. Buggy'de yükseltilebilir buggy yok. Tekneler, mekneler, bakabileceğim planörler var. dört tane destansı planör ama özel planör yok içinde. Özel planör dediğim nihayenin yanında gelen planörler. Onlardan yok galiba. Bunlar bunlar ne zaman geldi bilmiyorum ama bunlar okey değil benim için ya. Diğer planörler daha okey. Godzilla bombası yok ama ölüm duyurulu bir tane bombamız var. Arka planımız yok <laughs> falan. Moralim bozuldu benim ya.
Moralim bozuldu benim ya. Gençler, bu hesapta bu şekilde, yani sizlere iki tane hesabı gösterdim. Sizce ben bu iki hesabımı almalıyım yoksa gidip yüz bin U C'min peşine mi düşmeliyim? Yorumlarda yazın. Ki artı olarak şöyle bir şey var. Bu oyunda P U B G Mobile'da alım satım yasak olduğu için ben zaten bu hesapları almayı kabul etmiyordum. Fakat bu video içeriğini çıkartmak için, sizlerin de fikirlerini almak için bu videoyu çekmek istedim. Yani siz isteseniz de istemeseniz de asla zaten ben bu hesapları almayacağım. Çünkü alım satım devir mevir yasak, ama ban yeriz. Hiç öyle toplara girmeye gerek yok. Biz yüz bin U C'mizin peşine de düşebiliriz. Veya biz direkt o videoyu dostluk videosu, dostluk V S'si olarak da sayabiliriz. Artık size kalmış, yorumlarda yazın. Siz ne derseniz ben o şekle göre yöneleceğim. O şekle doğru gideceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. Dediğim gibi fikirlerinizi yoruma yazın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Şuraya sizler için iki tane video bıraktım. Beni izlemeye devam etmek istiyorsanız o videolardan beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kesinlikle izleyin. Hiç pişman olmazsınız. Görüşürüz. Bay bay.